Merhaba Işıl Berat Hanım. Tek, selamlar.
Selamlar.
Tekrar bir aradayız. Ee, bu son programımız olacak.
Evet.
En esası şeyleri konuşacağız.
Evet.
Öyle notlar almışım. Kanamalar, kanama, şok, bayılma, yaralanma, e, kalp, sara ve şeker.
Evet. Evet.
Şimdi başlayalım bir yerden, e, kanamayla başlayalım.
Tamam. Daha önceki eğitim farkındalık videolarımızda, serilerimizde yetişkin bir insanda beş ile yedi litre arasında kan olduğundan bahsettik.
E, hı. Seviye nedir yani?
Evet.
Limitteki seviye nedir kanda?
Seviye derken?
Yani kan kaybı oldu.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Nerede bu iş?
beş ile yedi litre arasında kan vardır yetişkin bir insanda.
Müsaade edildi. Evet.
Bunun yüzde yirmisinin kaybı halinde hayati tehlike oluşur. yüzde yirmi ne demek? Bakın beş ile yedi litrenin şunu bir kan olarak düşün. Bu bir litrelik bir pet şişesi. Bunun içinde kan var. Bu bir litre bu kadarlık bir kan kaybı bir litre dolacak ve taşacak.
Hı hı.
yüzde yirmisi buna denk gelir.
Hı hı.
Bu kadarlık bir kan kaybından sonra hayati tehlike oluşur.
Hı hı.
Yani birazcık bir kanamada bu kan kaybından öldü diye, ölecek diye hemen gözlerini belertme. Korkma. Bu dolacak ve taşacak ki ancak o zaman hayati tehlike oluşsun.
Hı hı.
Şimdi bizim biliyorsunuz vücudumuzda bir atar damarlar var, bir toplar damarlar. Atar damarlarda kalbin basıncıyla çalıştığı için içinde basınç vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tarz kanamalar fışkırarak kanar. Toplar damarlar yayılarak kanar. Bir de kılcal damarlar, kıl gibi dediğimiz damarlar adı üstünde. Onlar da sızıntı şeklindedir. Genellikle kendiliğinden duran kanamalardır. Bir kanamanın atar damar kanaması olabilmesi için hallice bir kesik olmalıdır. Çünkü atar damarlar daha derindedir. Senin gidip laboratuvarda aldırdığın kan toplar damarlardandır. Toplar damardan aldırdığın kanı ondan sonra dediler ki sana buraya bastır. E sen gene başladın ovmaya. Ondan sonra eve gittin, dedin ki baba baba lan ne biçim kan aldılar, mosmor ettiler.
Hı.
Sen yaptın. Niye ovuyorsun? Şimdi orada damara bir iğne girmiş, delmiş. Ondan sonra oradan sızacak değil mi? Hortum gibi aynı düşün. Sen bunu yaydıkça ne yapıyorsun? O kanı iyice yayıyorsun. Zaten bizim işte hareketsizliğimiz de ondan. Hareket ettirtme, ettirtme, ettirtme diyoruz değil mi? Eğer bir kanama varsa yapacağın tek şey alacağın temiz bir bez üzerine bastıracaksın ve yukarıda tutacaksın. Kolsa kol, bacaksa bacak. Neden? Çünkü burada basınç var, öyle değil mi? Bu basıncı azaltmak için yukarıda tutacaksın. Çok gerekli olur ise turnike yapıyoruz. Turnike dediğimiz şey Durdurulamayan atar damar kanamalarında turnike üst kol ve üst bacaklara yapılır. Buraya turnike yapılmaz. Neden? Çünkü üst kolda ve üst bacakta tek kemik vardır ve buradan tek damar geçer, ana damar. Burayı boğarsın. Neyle boğarsın? Herhangi bir şeyle. Ne bileyim ben ne? Orada ne bulabiliyorsan, baktın bir işte eşarp, baktın bir bacım bir çorabını çıkar hele ya da neyse bir kemer, herhangi bir şeyle bağlarsın ve ortasına koyacağın sert bir cisimle musluk çevirir gibi güzel çevirir ve durana kadar sıkıştırırsın. Yukarıda tutarsın, mutlaka üzerine not alırsın. Şu tarihte, şu saatte turnike yapıldı. Çünkü yirmi dakikada bir gevşetilmelidir. Yoksa altta kalan bunu gevşetmedin, lastik bağladın, açmadın. Ne olur? üç saat, beş saat biliyorsunuz. Moraracak, en son çürüyecek değil mi? Çünkü kangren olacak. Beslenemiyor. Dolayısıyla yirmi dakika sonra gevşeteceksin ki alttaki organ beslensin. Zaten o zamana kadar illaki bir sağlık personeline yetiştirilmiş olur kişi.
Evet.
Evet, e, şimdi evet.
Bu iki, ikincisine geçiyoruz galiba. Şok. Şok oldum kaldım.
Şoktan önce isterseniz bir burun kanamasından bahsedelim.
Ha bir de burun kanaması var değil mi?
Ha, burun.
Öyle bir durup dururken burnun kanadı.
Evet, burun kanaması. Dururken ya hastalık sebebiyle olabilir, başına bir şey, künt bir cisim vurmuş, kavgada burun kanamış olabilir.
Evet. Evet.
Ondan sonra genellikle yapılan şey, atıyorum bir peçete, bunu peçete olarak düşünelim. Ondan sonra ya, ne oldu, burnum kanadı. Yani yok böyle bir şey. Öyle kafayı asla geriye ya da içine bir peçete meçete yapmayacaksın. Ne yapıyoruz burun kanamasında? Lütfen siz de yapar mısınız? Siz de görmek istiyorum. Kafayı öne eğeceksiniz ayrı.
Evet.
Şuradan kıstıracaksınız. Görüyor musunuz? Böyle. Şu şekilde.
Ha.
Tamam mı?
Evet.
Evet. Bu şekilde.
Burnumuzu kıstırdık.
<clears throat> Evet. Uzunca bir süre. beş dakika tuttum.
Evet.
Açtım. Geçmedim. Hadi bir beş dakika daha. Uzun bir süredir sabret ve bu şekilde. Soğuk uygulama faydalıdır. Bilirsiniz ki soğuk kan damarlarını büzer, pıhtılaşmayı çabuklaştırır. Tamam mı? Bu tarz böyle kanamalarda ense köküne, buralara falan soğuk uygularsanız kanama daha çabuk durur. Hiç durmuyorsa zaten o takdirde mutlaka hemen e, sağlık personelinden yardım istenilir.
Evet. Geldik şimdi.
Şok.
Şok. Şok oldum kaldım.
Şok oldum kaldım. <laughs> Dilim tutuldu. Bu, bu böyle bir şey değildir.
Dilim tutuldu.
Şok tıbbi bir durumdur. Şok dolaşım sisteminin daha önceki şeyde verdiğimiz bilgilerde. Hani burada seksen ile altmış ila yüz basıyordu, on iki ile yirmi alıyorduk, yüz yirmi ile gönderiyordu. Vücut ısımız otuz altı buçuk derece ama başına bir hal gelmiş vatandaşın. Ya kanaması var ya da işte kalp kökenli şok, sıvı kaybına bağlı şok, hipovolemik dediğimiz çeşitli sebeplerden şoklar, tamam.
Ondan sonra şok, yaşamsal organ nedir? Beyin ve bu bölgedir bizim yaşamsal. Buraya yeterince kan gelememesi sonucunda şok olur. Damarlar genişlemiştir ve kan akışı azalmıştır. Yeterince oksijenlenemiyor. Şok dediğimiz şey aslında çok görmüşsünüzdür kazalarda ya da şeylerde böyle <laughs> gözler gider gider gelir, değil mi? Ona titrer, her an gitti gidiyor nokta com, tamam mı? Bu şok budur. Böyle durumda olan şey, şimdi az önce size anlattım. Şok dedim yaşamsal organlara, değil mi? Ha, bileceğim ki böyle durumda olan bir kişi buralar yeterince oksijenlenemiyor. Ne yapacaksın? Ayaklarını kaldıracaksın. Tamam. Ne buluyorsan sandalye, iskem işte şey, ne buluyor en olmadı dizlerin üzerine. Ayaklarını kaldıracaksın çünkü buraya oksijen gidecek. Resimde gösterdik, şok pozisyonu budur. Üstünü örteceksin. Biliyoruz ki böyle durumlarda ısı düşecek, değil mi? Şoka karşı tedbir. yüz on iki ciddi bir durumdur. Önlem alınmazsa bilinç kaybına kadar gider. Şok ciddi bir durumdur. Tamam. Zaten su verme bilmem falan, onları zaten artık yağmur yağsa su vermeyeceğiz. Öyle değil mi?
Evet, onu öğrendik.
Bunu zaten biliyoruz.
Onu öğrendik.
Evet.
Evet.
Şok böyle.
Bayılma.
Bayılma. Şahane bir şey. Şimdi çeşitli sebepten bayıl, oo bayıldım.
Bayıldım. Bayıldım.
Harika bir şey.
Öyle değil ama.
Bayılma, beyne giden damarlı kan akışının bir sebepten azalması sonucu. Bir sebep. Ve aşırı korku, aşırı heyecan, kapalı yerde uzun süre kalmak gibi çeşitli hastalıklar beyne, bayılmanın sebebini bilirsek, beyne giden kan akışının azalması. Bilirsiniz, görmüş, ay bana bir haller oluyor, gözler gitti. Ne yapıyoruz böyle bir durumda? Bayılmada da refleks yok değil mi? Böyle dınk, tutmuyor, tutmuyor ki düşmüş. Beni duyuyor musun? İyi misin? Bilinç kontrolü. Hah, işte burada. Komada mı, bayılmış mı? Eğer kişi komaya girdiyse hiçbir refleks göremezsin. Ama bayılan kişi de beni duyuyor musun, iyi misin diye dürttüğünde bu sesli ve uyarılı dürtüdür. Beni duyuyor musun, iyi misin? Göz bebeklerinin oynadığını, bir şekilde böyle lıngır lıngır ettiğini görürsün. Bu bayılmıştır bu kişi. Tamam mı? Ama bu yoksa komadır, koma pozisyonu veriyoruz değil mi? Nefesini kontrol ettikten sonra. Bayılmada da yine aynı şekilde şok pozisyonu. Bayılan kişiyi yukarıya kaldıracaksın, ayaklarını kaldırmayacaksın. Ne yazık ki yanlış yapılan şeylerden birisi o tekrardan ay bana bir haller oluyor gidiyor. Ve bir yerini kırmış olabilir, öyle değil mi? Otobüste dolmuşta kafasını demire vurmuş olabilir. Bunlar bizim önceliğimiz biliyorsun. Hemen kaldırmıyoruz, hemen oturtmaya çalışmıyoruz. Felç, adam hepi topu bayıldı. Beş dakika sonra kendine gelecek. E sen omuriliği zarar oturtmaya kalk, ay felç ettin. Ne oldu? Sen yaptın. Felç ettin adamı. Lütfen dokunmayın.
Yatsın orada, neredesin? Tuvalete, zaten oraya gitmişti adam tuvalete, öyle değil mi? Çıkartıp illa kuş tüyü yatağına yatırman şart mı yani? Bekle. beş dakika, yedi dakika sonra bayılan kişi kendine gelecek. Lütfen kolonya koklatmak, alkol koklatmak lütfen yapmayınız.
Anladım.
Çok rica ediyorum. Alerjisi olabilir, nefesi tıkanabilir. Tamam mı?
Evet, evet, haklısın.
Evet. Bayılma da bu şekilde.
Bu da güzel bir açıklama oldu ama.
Ayaklarını kaldırdık, yaralanmalara geldik şimdi.
Bu bayılma güzel oldu.
Evet.
Çünkü e, insanların bilmesinde fayda var.
Ya çok rastlanılan bir şey.
Çok rastlanan.
Lütfen kaldırmayın, ayaklarını yukarı kaldırın.
Yine çok, evet, yine çok rastlanılan, rastlanılan bir şey var. Yaralanma.
Yaralanmalar. Bayılmadan, şey, yaralanmadan önce hemen bir de şunu diyeyim. İşte şokta ve şeyde bayılmada lütfen kafayı yana çevirin, olur mu? Neden?
Hmm.
Çünkü mesela şokta olay ki kusma. Kusma riskine karşılık rahatça boşaltabilsin, tıkanmasın diye. Yaralanma, çeşitli sebeplerde yaralanmalar olabilir. Şunu lütfen unutmayın ki halk arasında genellikle işte çivi ya da bıçak bilmem filan falan onlardan dolayı tetanoz. Ama tetanoz aslında toprakta vardır. Tamam.
Hmm.
Evet, dolayısıyla mesela bir çocuk oyun parkında yaralanmışsa toprakla bir şeyle, yani mutlaka tetanoz aşısını lütfen ihmal etmeyiniz.
Hmm. Hmm.
Tamam. Evet, yaralanmalarda üstünü de temiz bir bezle, gerekirse işte pansumanda bilmem ne falan. Şimdi yaralanmalarda bizim dikkat etmemiz gerekli olan şey bir, delici yaralanmalar. Yani işte atıyorum bir şey saplandı. <coughs> İşçiler ya da işte neyse bir şekilde bıçak girdi, bir şey oldu.
Çivi saplandı.
Çivi işte neyse işte düştü, bahçe demiri girdi filan.
Evet, tornavida gibi. Evet.
Asla cisim çıkartılmaya çalışılmamalıdır. Kesinlikle. Bu bizim Malkoçoğlu filmlerimizde var öyle. Çıkartıyor, bu anam için, bu babam için. <laughs> Kesinlikle çıkartmıyoruz, tamam mı?
<laughs> Ya Işıl Hanım nasıl anlatıyorsun ya?
Saplanmış cismi, lütfen saplanmış cismi burada hareketsiz hali.
Vallahi.
Neden hareketsiz biliyor musun?
Ha, Tarkan filmindeyim zannettim kendimi.
Şimdi de ki gelmiş burada midenin kenarından geçmiş. Ha, olmadı hadi burada karaciğeri ziyaret etsin. Olmadı burada bağırsakları delsin falan filan. Onun için olan olmuş. Olduğu kadarıyla lütfen, tamam mı? Burada bu şekilde ve göğüs bölgesinde bir yaralanma var ise mutlaka oturtacaksın.
Hmm. Hmm.
Mutlaka. Bakın gazdan zehirlenme de aynı şekilde göğüs <coughs> oturtacaksın. Kalp krizinde oturtacaksın.
Hı hı.
Göğüste yaralanma, kaburga kemiği, kol kırığı oturtacaksın. Tamam. Yürütmeyeceksin, yatırtmayacaksın, oturtacaksın. Lütfen bunu unutmayın. Gaz zehirlenmesi demen hemen bir anekdot.
Şimdi mesela doğalgaz zehirlenmeleri.
Hmm.
Doğalgaz biliyorsunuz böyle e, kükürt içine böyle e, kokmuş sarımsak kokusu gibi olur, tamam mı? Yani bir apartmandan girdiğin zaman bir arkadaşına ay mis gibi de mantı kokuyor acaba falan. Sen öyle demeyeceksin. Senin aklına ya bir doğalgaz sızıntısı mı var diye düşüneceksin. İşte farkındalık dediğimiz şey bu. Sen mantı mı pişiyor diye düşünmeyeceksin. Sen burada bir sıkıntı mı var? Güvenlik tedbiri budur, tamam mı? Doğalgaz biliyorsunuz orta kısmıdır. Çünkü biliyorsunuz pervaneleri yukarıda. Duman biliyorsunuz yukarı yükselir. Ona göre de tedbirlerinizi alırsınız. Evet.
Evet, bunu da bitirdik. Bu da güzel oldu.
Yaralanmalarda son bir şey, eğer karında herhangi olur ki organ sarkması var ise bağırsak ya da asla içine tıkıştırmaya çalışmıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bulabileceğiniz en temiz bir bezi üzerine kapatıp zaten ciddi bir durumdur. Mutlaka yüz on iki haber verilmelidir. Bu durumda yatacak. Belden aşağı hadiselerde bacak kırığı, ayakta bir şey, karında yaralanma yatacak ama belden üstteki hadiselerde oturtacaksınız. Tamam, yaralanmalar böyle.
Anlaşılmıştır. Anlaşılmıştır.
Ah.
Baş, bir şey daha var.
Ay, organ kopması var.
Buyurun.
Evet, çok önemli.
Evet, onu da onu da bir evet.
Organ hemen.
Evet.
Organ kopması. Parmak kopar, el kopar, ayak kopar, kol kopar, bacak kopar.
Evet.
Zaten başka bir şey daha koparsa o adamdan hayır gelmez. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi varsay ki bir el kopmasından. Şimdi sen şimdi bakacaksın bu adamın her şeyi, hani ilk başta demiştik ya ayakları frenlere şey olmuş mu? Ama bakacaksın eli ayağı her şey var mı yerinde? O adamı aldı gitti parmak orada pıttır pıttır kedilere köpeklere yem. Olur mu? Sen bir bakacaksın her şey tam mı? <laughs> Şimdi aldım, aldım parmağı, tamam. Bunu, bunu aldım böyle bir temiz böyle bir poşetin içerisine bunu bir güzel bağladım. Tamam. Daha sonrasında bir güzel bağladım. Buna su değmeyecek, tamam mı? Su değmeyecek, sakın unutmayın.
Hmm.
Sonrasında bunu içerisine buzlu su, bakın şöyle koyuyoruz buz, şurada su, evet. Ve bu, bu lütfen delik olmayacak. Buzlu suyun içerisine de buz koyacaksınız. Bir avuç buz, iki avuç su. Şeysi budur. Bu şekilde. Bu şekilde altı saat içerisinde sağlık kuruluşuna ulaştırılabilirse, biliyorsunuz artık mikrocerrahi yöntemi, evet.
Hmm. Kopan organ.
Evet, kopan organ. Mikrocerrahi yöntemiyle artık her şey dikilebiliyor altı saate kadar. E şimdi buzu nerede bulacağım? Tamam, buzu bulamayabilirsin. E şimdi artık her yerde buzdolabı var değil mi? <laughs> Köylerimizde bile bir espri geldi aklıma ama biz buz...
Yapmayayım şimdi o espriyi. Buzdolabı, <laughs> buzluktaki işte köfteler, patlıcanlar, domates, her neyse önemli olan soğuk. Çünkü soğukta, soğukta hücreler canlılığını uzun süre muhafaza eder.
Onları koyacağız.
Bir yemek yaptın, dışarıda bıraktın, ertesi güne bozulur, çürür, kokuşur değil mi? Ama soğuğa dolaba koyduğun zaman uzun süre muhafaza eder.
Evet.
Soğukta sevkini sağlayacaksın. Aynı insülinler gibi, aynı aşılar gibi soğuk zincir. Tamam mı? Bulabileceğin bir soğuk.
Anlaşılmıştır.
Evet.
Güzel oldu bu da. Demek ki yaralanma ve kopmalar aynı kategoride değerlendiriliyor.
Aynen. Kalp krizi.
Geldik şimdi son üçe.
Evet.
Kalp, sara ve şeker. Kalp.
Kalp krizi.
Kalp krizi.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay şuradan. Yok yok arama. İyiyim iyiyim. Ha şimdi bir de buradan girdi. Kalp krizi değildir. Yani tarif edebildiğim bir ağrı kalp krizi değildir. Buradan girdi, buradan çıktı, oturdum geçti. Nefes aldım, rahatladım. Bu kalp krizi değildir. E tamam buram buram diyorsun, ayağım ayağım demiyorsun. Yani gözün aydın artık bundan sonra bir kardiyoloji hastasın, ekolar çekilecek, doktor doktor gezeceğim falan falan. Yani gideceksin polikliniğe. Ama kalp krizi göğsün tam ortasından başlayan, kişinin o zamana kadar tanımadığı bir ağrıdır. Tonlarca baskı şeklinde. Nefes almakta güçlük çeker, soğuk soğuk terlemeye başlar. Kendini hiç iyi, el ayak zaten gitti. Sıkan giysileri hemen değiş, gevşetiyorsun. Önce sen sakin olacaksın. Eğer kişinin kullandığı bir ilacı varsa, işte dil altı gibi. Evet. Neden dil altına veriyoruz biliyor musunuz? Çünkü hemen çektiği için, hemen emilim yaptığı için. Ve derhal yüz on iki. Hiç bekletmiyorsun. Kapıyı camı açtın, oksijen lazım. Bu kişiye, kalp krizi olan kişiyi bekletme. Olur mu? Bakın şimdiye kadar hep dedik ki hareketsizlik, hareket. Bu neden? Kırıklara karşı ve kanamalara karşıydı. Ama kalp krizi geçiren bir kişi hareketsizlikte bir sıkıntı yok. Fakat oturtacaksın. Yani bir sandalyeyle taşırsın. Ya da işte erkek arkadaşlarım bilirler, askerle mutlaka öğretmişlerdir. Taşıma böyle altın beşik dediğimiz işte yapıp da oturtup bu şekilde. Yani yüz on iki ile ne kadar çabuk buluşursa kontağı asla bırakmıyorsun. Arabaya da hatta koyup götürebilirsin. İşte dersin ki ben beyaz B M W ile geliyorum. Yolda seni karşı sağlık personeli ne kadar çabuk ulaşırsa şansı o kadar yüksektir. Kalp krizinde yapabileceğiniz sadece bu. Lütfen bu sosyal medyada işte öksürtülmeli ya da buna benzer. Lütfen sakın sakın. Bizim yaptığımız e, farkındalık eğitim, ben Sağlık Bakanlığı'nın yetkili ilk yardım eğitim uzmanıyım. Ee, Kızılay, Kızılhaç ve ortak çalışmalarımız var. Lütfen yapılması gerekli olanlar bunlardır. İnanın ve güvenin.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. Güzel oldu bu da. Şimdi geldik Sara.
Sara. Sara. Sara epilepsi.
Sara krizi.
Evet. Bu e, merkezi sinir sisteminin elektriksel boşalması, hastalık bu. Tamam, elektriksel boşalma dediğimiz havale biliyorsunuz. Tamam. Şimdi artık e, epilepsi hastaları kolay kolay nöbet geçirmiyorlar. Güzel bir ilaçları var. Yemelerine, içmelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii ki ilaçlarını düzenli kullandıkları müddetçe kolay kolay e, kriz geçirmiyorlar. Ama işte oldu ya bir sara. Eskiden bilirsiniz sokaklarda çok görüyorduk, öyle değil mi? Artık çok az yani. Oldu ya sara krizi geçiren birisini gördüm. Öncelikli olarak kendisine zarar vermemesi. Kendisine zarar ne? Kafayı güm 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 vuruyor. E koy altına bir şeyini, çantanı, bir şey olmaz. Tamam mı? Hani kafa travması olmasın. Ondan sonra veya trafik, trafiği durdur. Unutmayın ki sara krizi beş ila yedi dakika arasında bitecektir. Bitecektir tabii ki.
Hmm.
Çok görmüşsünüzdür, kalkar işte eskiden öyleydi biliyorsunuz, siz çırpar, çırpar şeysini, ondan sonra sallanan yürür gider mesela, tamam mı?
Kalkar yürür hakikaten. Hı hı hı.
Yani mesela evde mesela işte yatağın kenarına vuracak ya da neyse, hani dikkat olun, daha güvenli. Lütfen nöbeti kendiniz durdurmaya çalışmayınız. Elleri açmaya çalışmayınız lütfen. Bağlamaya çalışmayınız. Lütfen o elektriksel boşalmanın tamamlamasına izin veriniz. Çeneyi açmaya çalışmayınız. Bakın, dil yutmadan bahsetmiştik değil mi? Yani dilin yığılmasından ve bu şekilde dilin yığılmasını asla çekiştirme yok demiştik değil mi?
Hı.
Hangi durumda refleks yok? Sara krizinde refleks var mı? Var. Refleksin Allah'ı var. Dolayısıyla dilini yutması diye bir şey söz konusu olamaz. Tamam mı? Ha, de ki köpür biliyorsunuz. Yana şöyle hafiften yaparsınız rahatça, hani boşalsa o bizim derdimiz nefes borusu değil mi? Oraya bir şey kaçmasın. Sara krizi soğan koklatmak, sarımsak koklatmak lütfen, kolonya falan asla hiçbir faydası yoktur ve hatta alerjisi varsa daha beter tıkanmaya yol açabilirsiniz. Tamam.
Evet, geldik.
Şeker hastalığı, şeker.
Çok önemli.
Şeker hastalığı <laughs> tamam.
Belki de benim için de önemli olan bir konu bu.
Ama siz tip iki diyabetsiniz.
Ben
Daha çok tip bir diyabetliler bu konuda sıkıntılılar maalesef.
evet.
Şekerin normali seksen ile yüz arasında. Bazı laboratuvar yüz yirmi olarak kabul ediyorlar. Şeye göre değişiyor. Şimdi seksenin altında elli yedi hipoglisemi sınırıdır. Tamam. Yukarıda yüz seksen de böbrek sınırıdır. Böbrek eşiği. Yani artık şeker damarda çok fazla atılamıyor ve böbreklere zarar vermeye başladı. yüz seksen eşiktir. Şimdi yani bilirsiniz yani şekerin yüksekliğinde de düşüklüğünde hemen hemen aynı belirtiler. Ay bana bir haller oluyor böyle işte.
E, mide bulantısı, baş dönmesi gibi. <clears throat> Kendisini iyi hissetmemesi, soğuk soğuk terleme, <laughs> e, kalp çarpıntısı filan falan. Şimdi siz kişinin şekerinin düşüp düşmediğini biliyorsunuz ki şeker hastası. Tamam mı? Zaten hani şu beni duyuyor musun, iyi misin diyeceksiniz, işte o zaman soracaksın. Bir hastalığın var mı? Belki adam şeker hastası, orada şekeri düştü, o yüzden düştü. Değil mi? Onu soracaksın. Şeker hastası mısın? Yaptığı zaman hemen gidip bir şeker var, işte hayat kurtaracaksın. Bu soruları sorarak. Hani niçin orada olmalısın dedik ya. İşte bunlar için orada olmalısın. Evet. Bir kişiyi bilmiyorsun. Şekeri düştü mü? Yükseldi mi? Bu sebepten fenalık geçirdi. Hatta kendini böyle bilmiyorsan bile şeker vereceksin. Tamam. Ne demek şeker vereceksin? Yani vatandaşın şekeri varsa ki o esnada evet evet evet.
yüz seksen olsa bile şeker verecek. Ki bilmiyorsun yüz seksen mi?
seksen yüz doksanda böyle olmaz zaten. beş yüz altı yüzlerde olur.
Evet.
De ki vatandaşın şekeri o esnada otuz. Sen orada bulabildiğin bal, reçel ya da işte şey duramayacaksın ama işte ez e, şekeri al böyle damağına sıva. Şöyle şöyle damağına sıva. Damak son hızla çeker. Hani nasıl dedik ya kalp krizinde dil altı diye, bu da öyle, tamam mı? Bal, şeker, ondan sonra reçel ne bulabiliyorsan damağına sıva. Neden? Şimdi bunu yapacağın olay bir yüz koyar üzerine. Kişinin şekeri otuz ya, yüz koyar yüz otuzla hayat kurtarırsın. Ama kişinin o esnada şekeri beş yüz altı yüz ise üstüne yüz koydu. De ki yedi yüz sekiz yüz on. Bir şey olmaz. Yani ne anlamda? Tabii gene hastaneye gidecek ama iki gün değil de üç gün yatacak. Onun şekerini regüle ederler. Bu çok önemli bir şeydir. E, hayat kurtarır. Son bir şey size bir suda boğulmadan bahsedeyim.
Oraya geçmeden ben şeker konusunda bir örnekleme olsun diye kendimden bahsedeyim.
Ondan sonra efendim tabii buyurun. Tamam.
Ben yirmi seneyi aşkındır tip iki şeker hastasıyım.
Hı hı.
Son üç beş aydır bir tane e, bir şey, sensör kullanıyorum.
Sensör. Freestyle. Evet.
Ve cep telefonumda sürekli takip ediyorum.
Ne kadar güzel.
Daha önce her sabah e, iğne yaparak ölçüm yapardım.
Evet.
Onun çok iptidai olduğunu anladım.
Ya. Ya.
O bir şey değilmiş yani.
Teknoloji takip etmek çok önemli.
Evet. Sürekli kendinizi izliyorsanız, ki ben şu anda çok iyi hissediyorum kendimi, zayıfladığımı gördüm.
Şahane. Size çok daha uzun ve sağlıklı ömür diliyorum.
Ye, sağ. Yeme içmeyi yeni alışkanlıklar elde ediyorsunuz.
Ne güzel. Ne güzel.
Ee, ne yemeniz gerektiğini biliyorsun.
Aynen.
Bakarak yiyorsun. Öyle mi yiyeceksin? Önce şu anda şekerim nedir diye görüyorsun.
Ya.
Yemek yiyorsun, yarım saat sonra nerelere çıkmış onu görüyorsun. Yanlış bir şey yediğini görüyorsun.
Bu iradeye sahipseniz harika bir şey.
Tabii tabii.
Şahane.
Benim aktaracağım bu. Keşke bu işler e, yaygınlaşsa,
Çok güzel. Yaygınlaşsa ama pahalı bir alet, herkes alamıyor maalesef.
evet, evet. Çok önemli bir şeymiş.
Devletin ödemesi lazım.
Çok önemli bir şeymiş.
Türkiye'de on sekiz yaş altını şimdi artık S G K ödüyor.
Evet,
Ee, Ocak ayından itibaren, Ocak iki bin yirmi beşten itibaren on sekiz yaş altını sensörlere ödüyor. Tip bir diyabetlilerde tabii. Şimdi size son bir suda boğulmadan bahsedeyim.
evet.
Çok önemli bir mesele.
Evet, bir de bak kapatalım.
Taşımalar konusunu burada zaten yapmayacağız. Çünkü acil durumlarda taşıma, baş, boyun, gövde ekseni düzgünlüğü, çok çeşitli taşıma teknikleri var. Ee, suda boğulmalardan bahsedeyim. Şimdi bakın bu da çok önemli. Çünkü havuza gidiyoruz, denize gidiyoruz, öyle değil mi? Hani derler ya bir kaşık suda bile, değil mi?
Hı hı.
Boğuldu diye. İşte kanalda falan, işte Adana kanallarında işte <laughs> falan diye biliyorsunuz. Çok çıkar böyle haberler. Şimdi bakın. Denizde, havuzda çok az su nefes borusuna kaçar. Vatandaş suyu yutar.
Hı hı.
Nefes borusu dedik ya hani bir susam bir küçücük bir şey bile kabul etmez.
Hı hı.
Nefes borusu suyu gördüğü zaman kendisi kapanır.
Hı
Boğulma bu sebepten olur. Değil mi? Üç dakika dedik değil mi? Boğulma bu sebep.
hı.
Suyu gördüğü zaman kapanır. Çok az miktarda su akciğerlere kaçar. Suyu yutar. Hangi yemek borusundan? Evet. Bizim işte bu Türk filmlerinde ne yapıyor? İşte denizden alıyorlar falan. Burada foştur foştur foştur. Buradan da fıskiye gibi çıkıyor değil mi?
Hı
Komedi filmlerinde. Maalesef yanlıştır. Sana ne midesindeki sudan? Sana ne? Ultrason çektirirken kaç litre su içiyorsun? Öyle değil mi? Böyle en fazlası işer işer durur. O suyu ya alttan çıkartacak ya yukarıdan çıkartacak. Öyle değil mi? Midedeki suyu. Sana ne?
hı.
Bizim için asıl olan havada, karada, denizde. Budur. Budur. Asıl olan budur. Nefes borusu. Bakın adli tıpta bir kişinin karada mı öldürülmüş, suya atılmış, yoksa suda mı boğdurulmuş olduğunu bu nefes borusunun kapalı mı, açık mı oradan anlarlar. Adli tıpta. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken, denizden aldık adamı, tam baktık böyle pelte. Hemen ne yapıyoruz? Ağza bakıyoruz, kafayı çeviriyoruz, nefesini dinliyoruz. Nefesi var, yan yatır. O bir müddet kendiliğinden çıkacak, koma pozisyonu. Ama nefesi yok, derhal nefes veriyoruz. Açıyoruz kafayı, bulduğumuz bir şeyle nefes. Senin, sen şununla yaşıyorsun. İşte şu aldığın bir nefese o insanın ihtiyacı var.
Evet, evet, evet.
Onun için suni teneffüsten lütfen kaçınma. Olur mu? Buldun bir temiz bir şeyi yap, burnunu tıka, çevir.
Bas nefesi, göğsü şişene kadar. Bak ona hayat işte sana bir kahramanlık hikayesi. Tamam mı?
Çok güzel oldu.
Evet, ondan sonra yüz on ikiye hemen haber ver. Çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı tanıdığınız için umarım çok çeşitli kitlelere, çok çeşitli insanlara ulaşabiliriz.
Ben de teşekkür ederim.
Ben size ilk başta demiştim ki hatırlarsanız benim ayıbımdır. Yani tanımadığım insan, şimdi tanıdığım tanımadığım herkes umarım bu videoları sonuna kadar izler ve bir nebze olsun sana bana herkese lazımız hepimiz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Güzel bir sunum oldu. Ben de memnunum. Pek çok şey öğrendim sayende. Memnunum.
iki bin yirmi beş hepimiz için çok güzel olsun.
Herkese iki bin yirmi beş mutluluklar getirsin.
Evet.
Sıkıntılarımız geride kalsın.
İnşallah.
Kala kala ümidimiz kaldı. Onu bari ayakta tutalım.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.